Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında palamut yapacağız. Ee, yapım aşamasına geçmeden önce ben malzemelerimi sayayım. Palamut, patates, soğan, sarımsak, tereyağı, salça ve tuzumuz var. Şimdi sizlerle birlikte hep beraber yapım aşamasına geçelim. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. Ben pek tahta kullanmaktan hoşlanmıyorum. Şimdi halka halka şöyle soğanlarımızı bolca doğrayacağız. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi iri iri patateslerimizi doğruyoruz halka halka. Böyle yayacağız. Çok ince doğramamaya gayret gösterin. Soğanları dizeceğim. Patateslerimizi de dizdik. Şimdi aralara şöyle sarımsak atıyoruz. Tadı lezzeti çıksın. Şöyle. Şimdi balıklarımızı dizeceğiz üzerine.
Sarımsak da bu zamanlarda tam vitamin bombası.
Evet. Çok da yakışıyor.
Evet. Şöyle balıklarımızı göstereyim yeniden. Tam geldi gibi.
Tam tam tam. Şimdi üzerine salçalı su yapacağız. Bu arada ben balıkçıya balıklarımı alırken ikiye böldürdüm. Biraz da tuzladım. Şimdi içerisine biraz tuz katarak bir salçalı su elde edeceğim. Önce birazcık suyla ezip üzerine
Gezdirerek dökeceğiz.
gezdireceğim. Evet.
Biraz ılık su dökseydik daha hızlı erimez miydi?
İyi, fark etmez. Ortalama bir, bir buçuk yemek kaşığı salça var burada. O da yeterlidir. Şöyle üzerine tekrar su ilave edeceğim. Tekrar suyla.
Bir damla daha şöyle üzerine gezdireceğim. Çok.
Çok yoğun bir salça tadı olmasın diye.
Evet. Alta geçsin salçalar. Patatesle soğanda.
Hem de balık böyle biraz e, kurumasın fırında pişerken.
Tabii. Yeter. Yeterli. Şöyle aralara. Şimdi bir on beş yirmi dakika üzerine kapatacağım fırında. Ondan sonra folyoyu çıkartacağım. Öyle pişireceğim tekrar. iki yüz dereceye ayarladım fırınımı. Fanımı da açtım. Bir on beş dakika bu şekilde piştikten sonra tekrar üzerindeki folyoyu çıkartıp yüz seksen dereceye alacağım. Palamutlarımız hazır. Şu anda çok da güzel kızardı. Yanına ben bir de salata yaptım. Ama siz isterseniz palamutlarınızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Maydanoz da koyabilirsiniz. Ben baharatı özellikle tercih etmedim. Balığın tadını alabilelim diye. Ee, şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.